Artık bunun üstüne söylenecek bir şey yok. Wow.
Benim hiç e, yabancı düşmanım olmadı. Çoğuna kahve ısmarlamışlığım var.
Aa, bir dakika, bir ikinci şok geliyor, okey. Bir dakika.
Kameralar
Bir şey getirdim. Ne şok getirdi?
Arkadaşlar bugün birisine aşık oldum. Oh.
Benimle böyle konuşmaya nasıl cesaret ediyorsun?
Nom nom almayayım, başkası alsın. Tipim değilsin, üstü kalsın.
Böyle bir soruya nasıl cevap verebilirim? Susmaktan başka ne yapabilirim?
Bana bak, sen deliriyorsun. Aklını başına topla biraz.
Salak.
Sen yok musun?
Allah bana sabır versin. Yani hakikaten. Allah bana sabır versin.
Alkollü müydü bunu yazarken? İşte beni delirten bu yazı.
Welcome to the hell. Cehenneme hoş geldin.
Kime iyilik yaptıysam gelip bana kazık attı be kardeşim ya. Ulan ben sana ne yaptım?
Bazen böyle uzaklara bakarken seyrediyorum.
Allah!